Dur, dur. Eyvah, kırıldı.
Merhaba.
Okan, Okan, sırtında beyaz bir şey var.
Göremiyorum. Hani? Nerede? Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim. Merhaba tır. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Ben tekerlek taşıyordum. Ah, dönüşü kaçırdım. Dikkat edin. Endişelenmeyin. Ben sizi dikiz aynalarımdan görebiliyorum. Bu taraftan gitmeliyim. İşte geldim. Güzel. Yükleri yüklemeye başlayabilirim.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Buradan sola. Çok dar bir yol. Merhaba, yeni tekerlekleri getirdim. Harika, hadi indir. Tamam. Dur, dur. Aynaların nerede? Hiçbir şey göremiyorum. Eyvah, kırıldı. Ne yaptın sen? Bir tamirciye gitmeliyim.
Anlaşıldı. Dikiz aynaları olmadan yola çıkmak çok tehlikelidir. Aynayı eski haline getirmeliyim. Bir penseye ihtiyacım var. Şimdi aynayı düzelteceğim. Şimdi de aynaları ayarlamalıyım. Bakalım başka hasar var mı? Bir sorun gözükmüyor. Burada bir çizik var.
Sanırım çarptığım zaman oldu.
Merak etme, hemen boyarız. Sprey boyamla boyayabilirim. İşte burada. Bu bezi de alayım. Hadi başlayalım.
Şimdi biraz beklemeliyiz. Bakalım kurumuş mu? Evet, kurumuş. Şimdi tozunu almalıyım. İşte yeni gibi oldu.
Teşekkürler Okan. Gelin de size benzin katayım. İyi yolculuklar. Teşekkürler.
Tır, baksana sırtımda beyaz bir şey var mı?
Hayır, sırtında hiçbir şey yok. Hoşça kalın.
Hoşça kal tır. Son zamanlarda çok yalan söylemeye başladın. Ağzına acı biber süreceğim senin. Güle güle. Hani sırtında beyaz bir şey vardı? Niye kandırıyorsun beni? Bu hiç komik değildi.
Yeni tekerleri getirdim. İyi olmana sevindim. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Bir şey değil.